İmam Mehdi alemlere rahmettir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Musa'nın kemali vardır onda. İsa'nın değeri vardır. Eyüp'ün de sabrı ondadır diyor. Nuh'a benzerliği uzun ömürlü olmasındadır diyor. İbrahim'e benzerliği doğumunun evde olması. Musa'ya benzemesi korku halinde yaşaması. Sürekli korku içinde yaşaması. Yani korku ortamı yani bela, olaylar, salı. Yani korkuyu kendini yaşaması değil de korkunun çevresinde olması. Yani gözaltına alınma, sürgün, şu bu, cinayet, tehdit falan her şey buna benzer. Baskı. Gaybette yaşamasında ve gizlenerek yaşamasında İsa Mesih'e, çileleri ve acıları sabrında da Eyüp'e benzer diyor. Eyüp'e beladan sonra kurtuluşun yetişmesinde de benzer diyor. Peygamberimize benzerliği de diyor, Peygamberimizin hırkası kutsal emanetler ve kılıcıyla çıkmasında diyor. Tabii hiç kimseye nasip olmuş bir şey değil. Hiç, hiçbir Osmanlı halifesi var. Kimse yapmadı onu. Tabii. Sancak bildiğim kadarıyla Peygamberin bayrağı bir iki kere açıldı. Ee, bir Avrupa'daki bir kuşatma da açıldı. Tam emin değilim de Viyana kuşatması da olabilir. Yani ordu riske girdiğinde açılmıştı. Bir de Yeniçeri ayaklanması oldu. Ayaklanma bastırılamayınca sancağı şerif çıkarılmıştı. Derhal tabii halloldu. Ee, işte son Mehdi'de olacak. Mehdi sağ elini alacak. Sancağı şerifle çıkacak. Altı bin cin İmam Mehdi'ye yardım eder diyor. Altı bin cin. Fedakar yoldaşlar olacaktır diyor. Altı bin cin. Keşke Mehdi bize bir iki tanesini gönderse de biz de onlardan bir şeyler alsak, feyiz alsak, bilgi alsak.